Herkese merhabalar. Nur ben. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bugünkü gramer konumuz like to and like to. Yani like to Hintçe'de nedir? Acha lagna. Acha lagna. Like to bu birkaç terimle söylenebiliyor. Yani pasand aya, pasand aya, pasand aya ta da olur. Çünkü neden? Çünkü hem sevdiğim olabiliyor hem de severdim olabiliyor. O yüzden bir de bir tane daha var. Acha laga. Üçüyle de cümle kurabiliriz arkadaşlar. Hemen bir cümleyle açıklayayım size. I like to dance. Pardon, bir de yazabilsem. Hintçe yaza yaza İngilizce yazmayı unutmuşum. I like to dance. Evet, dans etmeyi severim. Kaç çeşit yazabiliriz bunu Hintçe'de? Hepsini tek tek yazmayacağım tabii şu an. <laughs> Mujhe nachna pasand hai. Mujhe nachna pasand hai. Yani dans etmeyi severim. Evet, başka nasıl yazabilirim? Mujhe nachna acha lagta hai. Dans etmeyi severim ikisi de. Gördüğünüz gibi. Evet, devam edelim. I like it to dance. I like it to dance. Dans etmeyi severdim. Yani nasıl yazıyorum? Mujhe nachna pasand aya ta. Severdim çünkü. Mujhe nachna pasand aya ta ya da mujhe nachna acha lagta ta. Dans etmeyi severdim. İkisi de dans etmeyi severdim arkadaşlar. Devam edelim. Ben size farklı örnekler daha yazayım. Ne yazayım? Şöyle. Mujhe aapse baat karna, mujhe aapse baat karna acha lagta hai. Seninle konuşmayı seviyorum. Gördüğünüz gibi seninle konuşmayı seviyorum.
Evet, seninle konuşmayı seviyorum. Evet. Mujhe nayi logon se mujhe nayi logon se milna acha lagta hai. Mujhe nayi logon se milna acha lagta hai. Yani yeni insanlarla tanışmayı severim. Yeni insanlarla tanışmayı severim. Severim. Evet. Mujhe is garden mein ghumna acha lagta hai. Pardon, hai. Mujhe is garden mein ghumna acha lagta hai. Yani bu bahçede yürümeyi severim. Bu bahçede yürümeyi severim. Evet. Ali ko gana acha lagta hai. Ali şarkı söylemeyi sever. Ali şarkı söylemeyi sever. Ali şarkı söylemeyi sever. Umut ko ne olsun? Futbol khelna pasand hai ya da futbol khelna acha lagta hai. Ya da futbol khelna acha lagta hai. Yani Umut futbol oynamayı sever. Evet. Hemen geçelim şimdi like to'ya. Evet, hemen buraya da yazalım. Mujhe aapse milna pasand aaya. Yani seninle tanıştığıma sevindim. Seninle tanıştığıma sevindim.
Veya acha laga arkadaşlar. Umarım anlamışsınızdır. Pasand aya veyahut acha laga şeklinde yazabiliriz. Devam edelim. Mujhe yaha sona, mujhe yaha sona pasand aya ta. Mujhe yaha sona pasand aya ta. Burada uyumayı severdim. Burada uyumayı severdim. Gördüğünüz gibi severdim oldu. Kya use aapse baat karna pasand kiya? Seninle konuşmayı sevdi mi? Seninle konuşmayı sevdi mi? O seninle konuşmayı sevdi mi? Evet, o seninle konuşmayı sevdi mi? Use aapse baat karna kyun pasand kiya? Yani seninle konuşmayı neden sevdi? Seninle konuşmayı neden sevdi? Evet. Soru pardon. Seninle konuşmayı neden sevdi? Bir tane daha yazayım. Mujhe tumse milna acha laga ya da pasand aaya. Evet. Mujhe tumse milna acha laga ya da pasand aaya. Mujhe tumse milna pasand aaya şeklinde yazabiliriz. Ne demektir bu? Seninle tanıştığıma sevindim. Evet. Mujhe Hindi seekhna pasand aaya.
Evet, mujhe Hindi sikhna pasand aaya ya da mujhe Hindi sikhna acha laga ne olur? Acha laga. Hintçe öğrenmeyi sevdim. Hintçe öğrenmeyi sevdim. Evet. Mujhe Hindi sikhna pasand aaya veya mujhe Hindi sikhna acha laga, Hintçe öğrenmeyi sevdim. Eğer Hindi sikhna pasand aaya tha dersem severdim olur. Ya da acha lagta tha dersem o da severdim olur arkadaşlar. Bugünlük bu kadar. Umarım anlamışsınızdır. Anlamazsanız bana sorabilirsiniz. Sizleri seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize çok iyi bakın tekrar. Hoşça kalın.